Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Dün hastanede refakatçi olarak kaldığımda koridorlarda bir sarı kedi görünce aklıma ölümü sezen kedi Oscar geldi. Onunla ilgili yazıyı hemen aktarayım sizlere. iki yüz yıldır yayınlanmakta olan dünyanın en saygın ve ciddi bilimsel tıp dergisi New England Journal of Medicine'de iki bin yedi yılında Oscar adlı bir kediyle ilgili bir yazı yayımlanmış. Derginin her sayısında yer alan yeni bilimsel buluşların, ilk defa öne sürülen hipotezlerin, karmaşık istatistikler içeren makalelerin aksine bu yazıda bir bakım evinde yaşamakta olan iki yaşındaki bir kedinin ilginç bir özelliğinden söz ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeydoğusundaki Providence şehrinde ileri düzeyde Alzheimer hastası olan yaşlıların kaldığı bir bakım evindeki hemşirelerce birkaç günlükken bulunup büyütülen Oscar için yazılanlar kısaca şöyle. Oscar adlı kedi mekan edindiği bakım evinin üçüncü katının koridorlarında her gün gezip doktor ve hemşireler gibi hasta odalarında vizite yaparmış. Bakım evinde çalışanlar Oscar'ın bir hastanın yaklaşan ölümünü sezdiğini ve son nefesini vermeden birkaç saat önce yanına gelip yattığını söylüyor. Oscar her sabah olduğu gibi uyandığında hiç acele etmeden gerindi, biraz suyundan içti ve birkaç lokma kedi maması yedi. Kendinden emin bir halde etrafına bakınıp buralar benden sorulur edasıyla yaşadığı üçüncü kattaki gezintisine başladı. Yavaş yavaş odaların önünden geçerken onu görüp seslenen hemşirelere hiç aldırış etmedi. Bakım evinin sakinleri ise onun varlığının bile farkında olmayacak kadar çevrelerinden habersizdiler. üç yüz on numaralı odanın kapısına gelince durup oturdu. Hiç hareket etmeden bekledi. yirmi beş dakika sonra kapı açıldı. Hemşire yardımcısı elinde kirli yatak örtüleriyle dışarı çıkarken Oscar içeri süzüldü. Odada yatakta yüzünü duvara dönmüş olarak yatan Bayan T ve yanı başındaki sandalyede oturan kızı vardı. Bayan T tüm vücuduna yayılmış olan meme kanseri nedeniyle bir deri bir kemik kalmıştı. Son üç gündür hiç konuşmuyor, ne yiyor ne içiyordu. Akşamdan beri sık sık ve hırıltılı soluk alır olmuştu. Birkaç saat ömrü kaldığını düşünen kızı ise yatağının başucundan ayrılmıyordu. Oscar bir hamlede yatağa sıçradı, hastanın etrafında dolandı, durup bir iki dakika yaşlı kadının zayıf yüzüne baktı, havayı kokladı. Sonra yataktan yere atlayıp geldiği gibi sessizce aralık kapıdan çıktı. Kedinin odadan çıktığını gören hemşire, anlaşılan daha zamanı var diye düşündü.
Birkaç kapının önünden duraksamadan geçtikten sonra üç yüz on üç numaralı odanın önünde duran Oscar, aralık kapıyı iteleyip içeri girdi. Yatakta uyumakta olan Bayan K rahat görünüyordu. Yatağa sıçrayıp kısa bir tur attıktan sonra yaşlı kadına bir süre bakan kedi havayı kokladı. Bu sefer yataktan yere atlamadı. Bayan K'nın yanına kıvrılıp yattı. Aradan birkaç saat geçtikten sonra odaya gelen hemşire kediyi yatakta kıvrılmış yatar görünce hemen ofise dönüp hastanın yakınlarına telefon etmeye başladı. Yarım saat içinde aile bireyleri birer ikişer gelmeye başladılar. Oscar üç yüz on üç numaralı odaya girdikten birkaç saat sonra aile yatak başında toplanmıştı. Kedi olanları umursamadan yatıyordu. Kısa bir süre sonra da Bayan K son nefesini verince yerinden kalkıp sessizce odadan çıktı. Tıp dergisinde Oscar'la ilgili bu yazıyı yazan bakım evinin doktoru David Doza, Oscar'ın ölümden birkaç saat önce hastanın yatağına gelip ölüm anına kadar ayrılmadığını, ender de olsa odadan çıkarılacak olursa kapının önünde gezinerek miyavlayıp durumu protesto ettiğini söylüyor. iki bin on yılında yayımladığı kitabında Oscar'ın elli hastanın ölümünü öngördüğünü anlatıyor. Aynı sürede bakım evinde beş tane daha kedi olduğunu ve bunlardan hiçbirinin Oscar'da olan öngörücü özelliğin bulunmadığını ekliyor. Doktor Doza'ya bu olağanüstü yeteneği nasıl açıklıyorsunuz diye sorulunca kesin bir cevap veremeyerek bu öngörümün altındaki mekanizmayı bilmiyorum. Belki Oscar hayatlarının son saatlerinde olan insanların hareketsiz olması nedeniyle yanlarında kalıyor olabilir. Diğer bir nedenin ölüme yakın dönemde vücutta tahribata uğrayan hücrelerden çıkan keton maddeleri olabileceğini düşünüyorum, diyor. Olağanüstü bir koku alma duygusu olan köpekler de özel bir eğitimden sonra arama ve kurtarma çalışmalarında görev alırlar. Bazı köpekler güvenlik birimlerince özel olarak eğitilip cinayet soruşturmalarında görevlendirilirler. Keton denilen maddeler hücrelerde herhangi bir nedenle yıkım olduğu zaman ortaya çıkan kimyasal bileşimlerdir. Oscar'ın başarısının açıklanmasında ketonlardan söz edilmesinin akla yakın olduğunu düşündüren başka tıbbi gözlemler de var. Ölümden sonra vücuttan aralarında ketonların da bulunduğu uçucu organik bileşikler denilen çeşitli kimyasal maddeler açığa çıkar. Bir kısmı kokulu olan bu kimyasal bileşiklerden cinayet soruşturmalarında yararlanılmaktadır. Özel yetiştirilmiş köpekler ölü bedenden açığa çıkan maddelerin kokularını alabildikleri için toprağa gömülerek gizlenmiş cesetleri bile bulabilmektedirler. Oscar'ın üstün yeteneği sayesinde vedalaşma şansı bulan hasta yakınları herhalde ona minnettardır diye düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.